Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay, aracınızda su eksildiği zaman su mu eklenmeli, antifriz mi eklenmelidir diye soran arkadaşlar oluyor sıklıkla. Bir de yaz kış antifriz kullanmalı mıyız? Ve bir de hangi antifrizi kullanıyorsun diye benim hangi antifrizi kullandığımı merak eden arkadaşlar var. Şimdi bu sorulara sırayla cevap vereyim. İlk olarak ben hangi antifrizi kullanıyorum? Ben Petrol Ofisi'nin yeşil antifrizini kullanıyorum. Yani şu gördüğünüz antifrizi kullanıyorum. Ben devamlı bunu kullanıyorum. Değiştirdiğim araçlarda da bunu kullanıyorum. Yani ben memnunum. Yani antifrizde kaliteli ürün kullanmak önemlidir. Bu da kaliteli bir antifriz. Hani marka arıyorsanız tercih ederim, tavsiye ederim, kullanabilirsiniz. Onun dışında yaz kış antifriz kullanılmalı mı diye soranlar olmuş. Evet, antifriz aracın kanıdır. Yaz ve kış fark etmez, antifriz kesinlikle kullanılmalıdır. Kışın donmayı engeller, yazın kaynamayı engeller. Bu antifrizin böyle bir özelliği var. Bakın, kışın donmayı, yazın da kaynamayı önler. Bu sebeple antifriz yaz kış kullanılmalıdır. Onun dışında bir diğer soru, aracınızda su eksildiği zaman su mu antifriz mi koyulmalıdır? Arkadaşlar, antifriz koymanız tavsiye olunur. Bu sayede aracın antifriz seviyesi, yani derecesi düşmemiş olur. Devamlı yüksek kalır. Bu sebeple antifriz eklemeniz tavsiye edilir. Ben antifriz eklerken huni kullanırım, sağa sola bulaşmasın diye. Hani bunu da merak edenler oluyor bazen, hiç ummadığım şeyleri soranlar, merak edenler oluyor. Huniyi kullanmamın sebebi sağa sola dökülmesini engellemektir. Onun dışında evet, dediğim gibi aracınızda eksilme olduğu zaman antifriz eklemelisiniz. Yani ekleyeceğiniz seviyeyi de şimdi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu şey yapmadım. Durdurmadım. Şimdi onu seviyesinde soranlar olacaktır. Onu da hemen sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu genleşme kablarının üzerinde maksimum seviye vardır. Şu an ben maksimum seviyenin üstünde koydum. Bunun sebebini de söyleyeyim size hemen. Aracım hafif şeyde duruyor, rampada duruyor. Şu an bu maksimum seviyenin üstünde ama araç düz bir zemine geldiğinde maksimum seviyeye iniyor. Hani ben bunu devamlı aynı yerde doldurduğum için hani artık seviyeyi biliyorum. Bu maksimum çizgiyi geçmeyecek, çok da altına inmeyecek arkadaşlar. Şimdi minimum çizgi de olur bazı araçlarda. Mesela benimkinde yok. Maksimum var ama minimum çizgi yok.
Yani siz bu çizgi olayına dikkat edin. Ne ondan fazla olsun ne de az olsun. Da az altına indim mi antifriz ilavesi yaparak aracınızın hem susuz kalmasını engellersiniz hem de aracınızın antifriz yani derecesinin düşmesini önlersiniz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.